Esselamu Aleyküm. Evet çocuklar, yarın ödevlerimize bakalım birlikte. Ders kitaplarımızın 315. sayfasında Ecib anil es'ileti taliye hasebe suvar diyor. Resme göre aşağıdaki soruları cevapla. Hel ile sorular evet ya da hayır diye cevap vermemiz gerekiyor. Evet ile cevap verirsek hel hazihi medrese, neam hazihi medrese, yani olumlu cümle kuracağım. Evet bu okul diyeceğim. Fakat hayırsa o zaman kullandığım mekanı değiştirerek örneğin hel hazihi saletur riyada, bu spor salonu mu? La, hayır. Hazihi gurfetül müdir, gurfetül müdir. Hayır, bu müdür odası diyerek bakın spor salonu müdür odasıyla değiştireceğim. Benzeri alıştırmaları siz aşağıdan bakarak tamamlayabilirsiniz. Evet, 316. sayfada yine resme göre sorularımızı cevaplayacağız. Eyne sorusu. Burada dikkat etmemiz gereken fiile cevap vermek. Dade ekini kullanmak. Eyne tilmize. Öğrenci nerede? Hiye, et tilmize yerine hiye kullanmış. Fil muhteber. Eğer müzekker biri olursa hüve diye cevap vereceğiz. Sorularımızı cevaplayalım. Evet. İhteril hıyar sahih hasebe suver. Doğruyu seç diyor. Resme göre bakacağım. Hazihi medrese. Bu okul. Nem. Yani hazihi haze saf, hazihi medrese sahih. Hazihi saletür riyada. Hata, bu spor salonu değil gibi. Burada işaretlemelerimizi yapalım. Bu sayfada kelimelerin tümünün üzerlerine Türkçelerini yazmanızı istiyorum çocuklar. Konumuzda işlediğimiz tüm konuları kapsamakta burası. Ve son olarak bir nefse, kendini dene diyor. Burada şıklı sorularımız var. Sorularımızı tamamlayarak ders kitabımızı da bu yılın ders kitabını bitirmiş oluyoruz. Allah mübarek etsin diyelim. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.